Vücutta e, sentezlenebilen yağ asitlerinin öncül maddelerden sentezi e, karbonhidratlar, laktat veya amino asitler ile asetil-CoA kullanılarak esas olarak karaciğerde olmak üzere yağ dokusunda, az miktarda kas dokusunda, yine laktasyon süresince meme bezlerinde gerçekleşir. Bu yolağın son ürünü, ürünü olarak da insan vücudundaki yağ asitlerinin yüzde yirmi otuz civarı palmitik asittir, on altı karbonlu olarak. Yine palmitik, palmitik asite çift bağ eklenerek, yani desatüre edilerek veya zincir uzatılarak, buna da elongasyon denir, başka yağ asitlerine dönüştürülebilir. Serbest yağ asidi enerji üretmek amacıyla karaciğer ve kas gibi birçok doku tarafından okside edilebilir. İnsanda yağ asidi sentezi daha önce söylediğimiz gibi karaciğer ve süt salgılayan meme bezlerinde bir yere kadar da yağ dokusu ve böbrekte meydana gelir. Ki boz ayılara baktığınızda bunu, bu dönemde sekiz ay kış uykusu geçirdikleri için enerji kaynağı olarak otuz iki otuz beş derece vücut sıcaklığı altında yine günlük olarak altı bin kalori, kilokalori harcadıkları düşünüldüğünde enerji kaynağı olarak yağları kullanırlar. Bu dönemde boz ayılar besin almazlar, su içmezler, idrar ve dışkı oluşturmazlar. Evet, yağ asitleri başlıca karaciğerde tabii ki öncelikle glikozdan sentezlenir ve glikoz glikolitik yolla, glikoliz yoluyla mitokondriye girer ve daha sonra sitrat oluşturacak şekilde, özellikle sitrat döngüsü sitrat oluşturacak şekilde oksalasetata dönüşecek hem de asetil koenzim A'yı oluşturacak şekilde e, piruvata çevrilir ve e, yeni sentezlenen sitrat yağ asidi sentezinde özellikle karbon kaynağı olan asetil-CoA'ya parçalanacağı yer olan sitozole taşınır. Yani sitratın muhakkak sitozolde görev alması ve sitozole taşınması gerekir. Ee, insanda yağ asitlerinin doymamış hale getirilmesinde tabii ki önemli enzimler görev alır. Ki asetil-CoA karboksilaz ve yağ asit sentaz enzimleri asetil-CoA'dan palmitik asit, yani on altı karbonlu çift bağ içermeyen yağ asidi ürettiklerini söylemiştik. Yağ asitlerinin doymamışlık derecesi hücre zarı fosfolipitleri ve depolanmış trigliseritlerin fiziksel özelliklerini etkilediği için yağ asitlerindeki çift bağ sayısı ve bu süreçte yer alan enzimler fizyolojik açıdan önemlidir. İnsanda bu yağ asitlerinin doymamış hale getirilmesinde stearil-CoA desatüraz enzimi, S C D enzimi, delta alfa desatüraz enzimi, D altı D enzimi, delta beş desatüraz enzimi, D beş D enzimleri görev almaktadır.
Stearoil-CoA desaturaz enzimi, özellikle stearoil-CoA ve palmitoil-CoA'dan oleat ve e, palmit oleat dediğimiz e, onların sentezi olmak üzere doymuş yağ asitlerinden tekli doyum, doymamış yağ asitlerinin biyosentezini katalize eden e, ve hız kısıtlayıcı basamak olan endoplazmik retikulum enzimidir. Burada doy, eğer e, doymuş yağ asitlerinden tekli doymamış yağ asitlerinin biyosentezini katalize eden ve hız kısıtlayıcı basamak olan endoplazmik retikulum enzimin adı ne derseniz stearoil-CoA desaturaz dediğimiz S C D enzimidir. Evet, yine hız kısıtlayıcı basamak olan bir endoplazmik retikulum enzimini sormuştuk biraz önce. S C D enzimi, stearoil-CoA desaturaz enzimi, özellikle stearoil-CoA ve palmitoleil-CoA'dan oleat ve palmitoleat sentezi olmak üzere doymuş yağ asitlerinden tekli doymamış yağ asitlerinin biyosentezini katalize eden ve hız kısıtlayıcı basamak olan bir endoplazmik retikulum enzimidir. Protein sitokrom B beş redüktaz ve elektron alıcı sitokrom B beş ile moleküler oksijenin kullanıldığı elektron aktarımını katalize ederek doymuş yağ asitinin yapısına delta dokuz konumunda bir çift bağ ekleyerek tekli doymamış yağ asidi meydana getiren enzim ismine baktığımızda e, aklımıza ne gelecek? Bir dakika düşünme süresi. Cevap olarak stearoil-CoA desaturaz ya da S C D A enzimi cevap. Sorumuz fosfolipidlerle esterleşen ve hücre zarının akışkanlığının korunmasına katkıda bulunan çoklu doymamış yağ asitlerinin sentezinde görev alan enzimler nedir dersek bunun cevabını düşünelim bakalım. Cevap olarak D beş D ve D altı D cevaplarını göreceğiz. D altı D omega altı serisinde on sekiz ikinin on sekiz üçe ve omega üç serisinde on sekiz üçün on sekiz dörde dönüşümünü sağlarken D beş D ise dihomogammalinoleik asidin dönüşümünü hız sınırlayıcı olarak katalize bir enzimdir.